Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl kendi beğenilerimi ve Instagram takipçilerimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu site sayesinde gerçekten de yani çok güzel, yani her yöntemleri deneyebiliyorsunuz bu site sayesinde. Yani izlenme ise, beğeni ise, takipçi ise, neyse arkadaşlar onu yükseltebiliyorsunuz. Sizlere hepsini detaylı bir şekilde kesinlikle göstereceğim ve videoyu atlamadan kesinlikle izleyin ve şu anda koşun gidin kayıt olun arkadaşlar. E hemen dilerseniz videomuza da geçelim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hani çok şahane nokta söyle ben size falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada siteninki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra zaten buraya geleceksiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sitenin arayüzü şöyle bulunmakta gördüğünüz gibi. Burada bir hesabınız yoksa arkadaşlar burada hemen deneyine ya da üç çizgiye basarak kayıt ola basıyorsunuz. Ben hemen deneyine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi kayıt ol bölümü çıktı şu anda. Burada kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre şifre belirleyerek ve ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ederek artık kayıt oluyorsunuz. Hayırlı olsun. Hesabınız oluşuyor arkadaşlar. Tabii ki de gençler burada kullanıcı adı hata veriyorsa kesinlikle kullanıcı adınızı klavyeye düz şekilde girmeniz gerekiyor. Ç harfi gibi harfleri girmeyin arkadaşlar. Çünkü sistem kabul etmez öyle. Yani düz şekilde girmeniz gerekiyor. Ben buradan hemen girişim yapıp hemen geliyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi burada zaten harcanan bakiye on beş bin yedi yüz elli altı bin T L para harcadım arkadaşlar ve gerçekten de ben kendi paramı yatırdım ve kendim harcadım arkadaşlar. Zaten her videoda bunu sizlere gösteriyorum ve yapıyorum. Zaten şu anki bakiyem dört yüz on sekiz T L bakiyem mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta, açık yüzü arkadaşlar. Şu anda kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada Instagram takipçi Türk var, Instagram takipçi Türk garantili var ve Instagram takipçi yabancı var ve Instagram takipçi yabancı garantili var arkadaşlar. Tabii ki de bizler yani her şekilde düşmeyen takipçileri istiyoruz. Bunlar düşmeyen takipçiler hangisi arkadaşlar? Budur. Burada Instagram takipçi yabancı garantili bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada otuz, burada otuz günlük var, altmış günlük var, üç yüz altmış beş günlük var, doksan günlük var arkadaşlar ve şöyle görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde tekrardan otuz gün ve üç yüz altmış beş gün mevcuttur. Bizler tabii ki de üç yüz altmış beş gün yani bir sene boyunca garantili olan takipçileri almak istiyoruz. Yani bir sene boyunca düşmüyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki on bin ya da yirmi bin takipçi aldıysanız o yirmi bin takipçi de iki bin takipçi düşerse arkadaşlar o iki bin takipçi tekrardan da gelecektir. Yani telafisini istiyorsunuz. Kesinlikle sipariş numaranızı da yanınızda bulundurun arkadaşlar. Burada kesinlikle açıklama bölümünü okuyun arkadaşlar. Bakın telafi butonu yirmi dört saat sonra siparişler sayfasında aktif olacaktır. Peki yani ben mesela bin takipçi ne kadar arkadaşlar? bin takipçi baya baya bir ucuz. Fiyatları hepsi burada yazıyor yani. Mesela yüz takipçi bir T L arkadaşlar. Yani sizler bunu hesap edebilirsiniz. Gerçekten de çok ucuz. Burada peki nasıl paramı yatırabilirim? Yani güvenilir bir şekilde ve benim tavsiyemle arkadaşlar ben kendim sizlere tavsiye ediyorum. Burada hemen bakiye ekle bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, Papara ile coin, kripto ödeme, Perfumone U S D, Perfumone euro olarak, Payeer ile U S D olarak yüzde on beş bonus alarak arkadaşlar burada ödemelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada tutarınızı ve telefon numaranızı yazarak ödeme yap bölümüne tıklıyorsunuz.
Ve bin T L üzeri yüzde on beş e, bonus geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Ben tabii ki de bu hesaba takipçileri bu sefer atmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. Sizler kimlere gönderebiliyorsanız gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi hesabınıza mı, arkadaşınıza mı, takipçilerinize mi, hangisine göndermek istiyorsanız onlara takipçi, beğeni, izlenme atabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece hesaplar gizli olmasın, yani hesaplar açık olsun arkadaşlar ve ondan sonra takipçileri falan gönderebiliyorsunuz onlara zaten. Burada üç noktaya basıyoruz. Bastıktan sonra profil U R L'sini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle panele geliyorum. Geldikten sonra burada Instagram'ı seçiyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ve düşmeyen takipçileri de alıyorum burada. Hemen link bölümüne tabii ki de eğer linki biliyorsanız linki yapıştırıyorsunuz. Eğer de kullanıcı adınızı biliyorsanız kullanıcı adınızı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ama linki mesela bir arkadaşınıza takipçileri atacaksanız kopyalayıp yapıştırın arkadaşlar. Çünkü bilmeyebilirsiniz orada. Ben mesela burada üç yüz takipçi ona atmak istiyorum. üç yüz takipçi zaten fiyatı burada yazıyor arkadaşlar. Sipariş vere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu anda siparişiniz alındı ve siparişlerin bölümünde kendi siparişlerinizi de kontrol edebiliyorsunuz ekstra olarak. Şöyle görmüş oluruz gibi arkadaşlar ve iptal butonuna da tabii ki de aktif, şu anda takipçiler işleniyor gördüğünüz gibi. Yani herkese de tavsiye ediyorum rahatlıkla arkadaşlar. Burada üç yüz G basıyoruz. Bastıktan sonra gençler bakın. Yeni sipariş, fiyat listesi, bakiye ekle, siparişlerim, destek merkezi, toplu sipariş, servis güncellemeleri, otomatik siparişlerim, telafi siparişlerim, süreli siparişlerim, panel kira, satış ortağı. Şimdi gençler bizler satış ortağına basıyoruz. Bastıktan sonra şimdi diyorsunuz ki abi benim param var, bankam yok. Bankam var, param yok. Yani bu siteyi hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Arkadaşlar ana bayiniz sizlere bir davet linki bırakmış. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza ya da herhangi bir yere paylaşıyorsunuz. Burada herhangi bir yerde para yatırma gelirse arkadaşlar yüzde beş komisyon oranı sizlere geliyor ve minimum on T L olduğu zaman size aktarabiliyorsunuz gençler, haberiniz olsun. Burada fiyat listesi bölümünde burada fiyat güncellemeleri de inceleyebilirsiniz kendinize, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. bin yirmi beş takipçi var arkadaşlar ve bu videoyu izledikten sonra kesinlikle o hesaba bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar bakın canlı destekleri de mevcuttur. Müşteri hizmetleri yani yedi yirmi dört canlı destekleri de mevcuttur arkadaşlar. Yani herhangi bir sorunuz olursa ya da merak ettiğiniz bir şey olursa kesinlikle burada canlı desteğe yazabiliyorsunuz ve ekstra olarak da destek merkezi de mevcuttur. Yani gençler ana bayiniz böyle bir şekilde çalışıyor. Şimdiden herkese ve herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten de tavsiye ediyorum. E bu videomuza bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.